Ananı sikeyim, saat sabahın 6'sı olmuş lan. 6'ya kadar amına koyayım sırf şu videoyu çekeceğim diye 2 saattir kahve içiyorum ya. Sırf şu videoyu çekeceğim diye kahve içmekten komaya gireceğim birazdan. Ve bu kadar kahve içmeme rağmen hala bok gibi uykum var. Dedim aslında kendime, biliyor musun? Aslında bu videoyu çekmesem mi? Bu videoyu çekmesem de yatsam mı diye çok düşündüm de. Lan dedim çekeyim de uyanınca editlerim dedim. Şimdi de çekiyorum zaten. Ama ne iyi. Oğlum bak saat bir de sabahın 6'sı neydi ona, dışarıda bir bakayım dedim, kediyi dışarı çıkarmak için kapıyı bir açtım, ananı sikeyim, göz gözü görmüyor, her taraf sis. Çeker fotoğrafını koyarım buraya. Bir de yemin ediyorum acımdan öleceğim, hiç yemek de yok, amına koyayım ne yapayım, yarrak mı yiyeyim ben ya? Tek ekmek var, ne yapayım, ekmeğin arasına ayağımı dürüp mü yiyeyim? Hayır ayağımı yerim de normalde ekmeğin arasına dürmek olmaz şimdi. Neyse boş yapmayı bırakak artık, şu videoya geçecek çünkü zaten <laughs> bir yarım saat falan bu videoyu çekmeye uğraşacak. Hepinize merhaba arkadaşlar, Game Türk Two'nun yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Metospor Rebuild'de kaldığımız yerden devam ediyor. Zaten neydi onun adı? Kasım ayındayız. Artık kış ayları, bizim prime dönemler geri geliyor. Ben gene hayatsız gibi bütün gece video çekeceğim, video editleyeceğim. Oğlum klasik senaryo, yani ne yapabiliriz ki? Yapabileceğimiz ekstra bir şey yok. Bir de sizden bir ricam arkadaşlar, biliyorsunuz kanalımız bu aralar düşüşte. Ben bir ara gittim, kanal 250 abonelerde falandı, kanal geri 235'e kadar düştü. Şu an bu videoyu çektikten sonraki anlık abonemizi ekrana koyacağım. Sizden ricam bu videoya hani oğlum bir yorum yap. Yani gerçekten yoruma ihtiyacım var. Like'a ihtiyacım var. Abone değilsen de kanala abone olabilirsin. Yani oğlum bak yıl kaç olmuş, 2026'ya girecek. YouTube'da bir kanala abone olmak ücretsiz. Katıl ücretli. Benim de daha katılım açılmadı. Ben girişimi yaptım mı lan bu arada? Hiç hatırlamıyorum da. Ortalama insanın bir günde içeceği sigarayı ben burada 3 saatte içiyorum ya. Var ya yemin ediyorum kanserden gideceğim. Hiçbir şey de değil, kanserden gideceğim. Bu arada arkadaşlar ciddi ciddi sizden bir şey istiyorum. Ben neydi onun adı? Kanalı hani biraz daha büyütüp artık arada yayınlar açmak istiyorum ama ben genelde bu saatlerde uyanık oluyorum ya da gündüzleri. Ya bilmiyorum, ben yayın açmak istiyorum da yayına böyle biri gelir mi bilmiyorum. Bir de gözünüzü seveyim ne olur artık abone olun, şu para kazanmayı açayım, anasını sikeyim, oyun indireyim diyorum, gidiyorum Minecraft 207 lira. Little Nightmares var biliyorsunuz, onu zaten Google Play'de ekrana koyarım. O oyun var Google Play'de ama paralı. Hani sizden diyeceğim şu para kazanmayı bir açsak da en kötü oyun satın alayım. Amına koyayım onu bile yapamıyorum. Neyse ben girişimi bu arada bir daha yapıyorum. Yaptıysam da neydi onun adı, koymam burayı. 3 dakika önce yaptığım şeyi unutuyorum bak. Beynim o kadar yandı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Metospor'a Rebuild yapıyor. Gene saatlerimiz sabahın 6'sı. Tam böyle benim beynimin eridiği peynir olduğu saatler. Gördüğünüz gibi kadromuz bu şekilde. Metospor'la en son bir TFF 1. Lige çıkmıştık. Büyük ihtimal düşecek bu arada, onu söyleyeyim de ben. Sağ olsun yedeklerdeki oyuncularımızın hiçbir gelişim çabası yok. Sizin ben amınıza koyayım. Hayattan hiçbir beklentisi olmayan yavşaklarsınız sadece. Bak Amine Sat geçen sezon çok fazla pozisyon kaçırdım. Bizim şampiyon olmamızı en büyük şampiyon olamamam
Konuş artık.
Bizim şampiyon olamamamızın en büyük nedenlerinden biri sensin. Yemin ediyorum bak çocuk seni bulurum.
Seni çok fena yaparım.
Ananı sikeyim YouTube, atacağın reklamı sikeyim. Bu arada karşımda bilgisayar var. Bir yandan da video izliyorum da niye böyle bir şey yapıyorum acaba? Bu video ne zaman? 7 yıl önce, ananı sikeyim. Geçen sezonu kupasız kapattığımız için başkanımız Meto Başkan bize bayağı bir kızmış. Bu arada keşke takımın adını Metospor değil de Metospor yapsaydım. Antrenman tesislerine daha para basamıyor. Bu arada geçenki videoda da fark ettim. Ben buraya sürekli altyapı deyip duruyorum. Altyapı bura amına koyayım. Neyse hemen şöyle hızlıca beyler hazırlık maçlarımızdan başlayalım. Güzel bir sezonum yok. İnşallah <laughs> güzel şeyler yaşanır. Oğlum bak ben seni Altay şeyinde de aldım. Sen nasıl para ediyorsun ben anlamıyorum. Bir de Marcus'u 3.6 milyon euro veriyor. Oğlum bu adam zaten 5 sene sonra 180 milyon euro falan oluyor. Ben mal mıyım bu adamı sana vereyim? Süper Kupayı Galatasaray almış. Bakayım Avrupa Süper Kupası'nda Atletico de Madrid almış. Bu arada Atletico Madrid değil, Atletico de Madrid. Bu bilgiyi de alın, ne yaparsanız yapın. Oğlum arada size laf ediyorum da bu arada bir şey diyeceğim. Hakikaten sizi seviyorum lan, biliyor musun? Böyle istiyorum hani böyle kanalı iyice büyütüp bir 100 bin abone olduğum zaman böyle neydi onun, gece uykum tutmadı kalkayım böyle bir Instagram'a story atayım. Diyorum beyler ben buradayım, gelin oturak konuşacak laflayak. Böyle oturup takipçilerimize sigara falan içmek istiyorum. Ha tabi içenlerle yani sırf sadece benden oturmak için sigaraya falan başlamayın amına koyayım. Gerizekalı değil siz herhalde. Hemen ilk lig maçımızdan başlaya bakayım. Kastamonu Spor. Bu arada başkan bu sezon hiç transfer bütçesi vermedi. Geçen sezon senin yapacağın işi sikeyim diyerek. Bu arada takımı göstermeyi unuttum. 13.8 milyon euroluk piyasa değerimiz ve 2 tane güncel milli oyuncumuz var. Gittikleri milli takımda da sanki çok büyük amına koyayım. Şimdi işimiz sıkıntı. Sivas deplasmanına gidiyor. Bu arada bir şey diyeceğim. Görmüşken hazır size söylemek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bir uçak kazası sonucunda çok sayıda şehidimiz oldu. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Şehidin olduğu yerde yani taziye evinin yanında düğün yapan bazı orospu çocukları vardı. Görmüştüm. Tam da böyle bu kadar şehit vermişken bizim evin yanındaki orospu çocuklar da düğün yaptı. Hani olur da bu videoyu görürseniz söylüyorum. Gerçekten çok istedim biliyor musun? O düğün çadırını alıp anayın amına sokmayı çok istedim. O düğünü yapan her kimse. Bir diğer söyleyeceğim şey Göktuğ Bakırbaş. Bak bunu görüyorsun, bu Sivasspor'un ikinci kalecisi. Sivasspor'un as kalecisi neydi onun adı? Ali Şaşal Vural bahis nedeniyle bir yıl mı ne men edilmişti yanlış bilmiyorsam. Eğer öyle bir şey varsa vallahi kale Göktuğ'a kaldı. Zaten Ziya demiştim. Ali Şaşal da 35 yaşında. Bir zahmet emekli ol amına koyayım. Oğlum bu arada ciddi ciddi hem gerçekte hem oyunda kış ayına girdik. Sivas deplasmanına gidiyor. İşimiz biraz zor. Bismillah diyek başlayak bakayım şöyle. Sivas Spor, Metospor, Hüsamettin Yener attı 33'tü. Sivas deplasmanında puan aldık. Bu arada Sivas ikinci bir liderdi. Biz artık liderik. Guzman'ın bu arada hızlıca gelişmesi lazım. Bizim sağ bekin hızlıca gelişmesi lazım. Morris ne olur sen çok yavaş gelişiyorsun. Sen de geliş. Oğlum ben başlarken hiç lige bakmadım. Rizespor'da mı küme düşmüş? Ulan kadrosu da güzel. Bu adamlar nasıl düştü lan küme? Süper Lig'de kim var? Allah rızası için bakabilir miyim? Sakarya var. Karagümrük var. Çorum Spor var.
Çorum Spor çıkmış lige. Neyse hemen şöyle Ziraat Türkiye Kupası ikinci tur maçından başlayak. Karaman deplasmanına gidiyor. Beyler bu arada kazanırsak çok güzel olur. Ziraat'te de ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyek. Çünkü başkanımızın hedeflerinden biri de Avrupa'ya gidebilmekte. Avrupa'ya gitmemiz için bizim Ziraat'ı almamız lazım. Çünkü Süper Lig'de değilik. Avrupa potası yok burada. Sadece Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanırsak ananı sikeyim. Oğlum ne yaptılar bunlar bana? Sadece Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanırsak Avrupa'ya gidebiliriz sonraki sezon diyeceğim de oğlum biz burada Alanya'dan 4 yok. Biz Ziraat Türkiye Kupası'nı nasıl kazanacağız? Galatasaray falan herhalde bizi bir 15 tane atar. Ziraat Türkiye Kupası 3. tur ilk maç Metospor Kocaeli Spor. Bu arada <laughs> Ziraat maceramız herhalde buraya kadardı. Dediğim gibi buraya kadarmış. Oğlum yapabileceğimiz bir şey yok. Kocaeli'yi yeme gibi bir ihtimalimiz yok ki. Üst üste 3 maç Kocaeli Spor'a karşı. Kocaeli Spor da bu arada TFF 1. Lig'deymiş oğlum. Bunlar düştü mü lan? Şu an fark ettim. Hiç lige bakmadım. Üst üste çok fazla maç kaybetmeye başladım. Yani bu kadar maç kaybetmem bence doğru değil. Başkan ağzıma sıçabilir. Sonunda bir Bodrum Spor maçıyla maç kazandık. Eksi averaja düştük. Kimi istiyorsun? Rato. Anayın amı. Sen girsene ya. Sen gir. Hüsamettin'in yerine sen gir oyna. Guzman sen de çabuk geliş. Sol bekim zaten Allah'a emanet. Sol bek bizim yok amına koyayım. Sol taraf bizim yok. Bizim sol tarafsız oynamamız lazım. Sağ tarafımız da yok gerçi. Bu maçtan sonra ligdeki 20. maçımızı oynamış olacak. Ardından bir genel tabloya bakmamız gerekiyor. Bu maçı da 2-0 kazandık. Şimdi arkadaşlar 20 maçta 12 galibiyetimiz, 3 beraberliğimiz, 5 mağlubiyetimiz var. 31 gol atıp 24 gol yemiştik. 7 averajımız var. Çok kötü. Çok fazla gol yok çünkü savunmamız istediğimiz düzeyde daha gelişmedi ama 5. sıradayız. 39 puanımız var ve gerçekten şampiyonluk umudumuz var. Oo, yoga kursu geldi. Bütün takım iyileşmiş, tamam. Böyle sağlam bir şekilde o zaman Erzurum deplasmanına gidelim ve buradan 3 puanı ananı sikeyim. Ya bu kalecinin patlak vereceği belliydi zaten. Yapacak bir şey yok. Mecbur iyileştireceğim. Sen gözünü seveyim, sen de gir. Ne var? Benimkiler mal ya sede. Sağ bekim herhalde sonraki sezon oynayabilir diye tahmin ediyorum. Yani ben sağ bekimin oynamasını istiyorum ki biz bu arada benim potansiyel sağ beki bulduğum çok iyi oldu. Biz Allah bilir bilmem kaç tane Rebuild'i sağ beksiz yaptık oğlum. O kadar büyük bir sağ bek sorunumuz vardı ki sonunda sağ bek sorununu çözdük. Potansiyel sağ bek varmış. Evimizde Sivasspor'la oynuyor. Dediğim gibi Sivasspor çok güçlü bir takım. Yani neydi ona, deplasmanda şansa bala bir şekilde yendik de. Ya oğlum kusura bakma da evinde de şu takımı yenemen adamın amına koy. Hadi bakayım Hatay deplasmanına gidiyor. Adamlar mali krizde zaten, stadı falan ananın amı ya. Hep yavşak başkan yüzünden. Hiç neydi ona da antrenman tesislerini geliştirmedi ki. Başkan gidip sitelerde falan donatlet satacağını ne olur gözünü seveyim şu antrenman tesislerini yenile ya. Ya kusura bakma da amına koyayım senin gibi başkanın. Ha tamam, benim orta sahalar hazır. Sadece benim şu Saladin'le Uwe, ben buna Uwe diyorum bu arada, adını da okuyamıyorum. Bunların gelişmesi lazım. Ben Marcus'u oynatıyorum ya. Kim ne derse desin ben sağ bekimi de oynatıyorum. Ben bu üçünü oynatacağım kardeşim. Bu üçünün oynayıp gelişmesi lazım. Çünkü neydi onun adı? Beni bir üst lige anca bunlar çıkarabilir.
Manisa FK ile evimizde oynuyor. Bu arada bir şey diyeceğim. İstiyorsanız Manisa FK Rebuild de yaparız bu arada. Rebuild yapmamı istediğiniz takımları sık sık yorumlarda belirtin. 31. maçların sonucunda durum şöyle. Arkadaşlar 31 maç, 16 galibiyet, 4 beraberlik, 11 mağlubiyet. 50 gol atmıştık ama 38 gol yemiştik. 52 puanımız var. Yani bizim playoff'lara girmemiz lazım ki biz garanti playoff'lara kalacağız. Kocaeli deplasmanına gidiyor. Bakayım ya, bu sezon olmadı ama sonraki sezon kadro çok pis patlayacağı için ben yani eminim buna. Oğlum bu arada bir şey diyeceğim. Üst lige çıkamadık. Başkan hakikaten bizi sikecek. Beyler son 3 maç falan kaldı. Ne olur gözünüzü seveyim. Kazanın da en azından playoff'lara girek ya. Evimizde Adana ile oynuyor. Adana'yı zaten yenerek. Adamlar bilmem kaç tane mali krizin içinde. Adamlar zaten kumaya oynuyor amına koyayım. 53 tane gol yemişler. Serik Belediye deplasmanına gidiyor. İnşallah burada da bir 3 puan alırız. Gerçekten 3 puana çok ihtiyacımız var diyecektim, alamadık. Alanya Spor şampiyon oldu ama biz de en azından playoff'lara kalmayı başardık. Önümüzde 2 maç var. Şu iki maçı da kazanırsak gerçekten playoff'lardaki yerimizi garantileyeceğiz. Ne olur kaybetmeyin bak. Kaybetmememiz gerekiyor. Son lig maçımız Boluspor'a karşı. Bu arada 2-0 öne geçtik. Tamam, playoff'lardayız beyler, sorun yok. Tamam, 6. sırada bitirdik. Bu arada bir şey diyeceğim. Boluspor nerede la? Boluspor. Oğlum bu adamlar ne düşüyor ne çıkıyor. Ne garip bir takım la bunlar. Tamam, playoff ilk maçı İstanbulspor'a karşı oynuyor. Beyler İstanbul'u yenersiniz. Ya, bu arada iki ayaklı oynanıyormuş. Güzel, 4-1 çok iyi. İkinci maç evimizde, ne olur bak Allah rızası için üst lige çıkmak istiyorum. Yönetim ağzıma sıçacak yoksa. Yönetimden korktuğumdan da değil, başkandan daha çok korkuyorum. Rakibimiz Sivasspor. Haydi bismillah dedik, başladık bakayım maça. Oğlum ne olur ha, tamam berabere berabere bir tane daha atarsız atarsız penaltılar, ananı sikeyim. Penaltılarda kaybettik. Ulan keşke kazansaydık ya. Neyse arkadaşlar, olacağı varmış. Bu arada Rize'de gol kralı çıkarmış ama adamlar bir üst lige çıkamadı. Ziraatı Fenerbahçe kazanmış, hayırlı olsun. Bunu Aston Villa kazanmış, hayırlı olsun. Bunu da Frankfurt kazanmış, hayırlı olsun. Sizin gelmişinizi geçmişinizi sikeyim. Real Madrid'de hayırlı olsun zaten, amına koyayım babasının kupası gibi her sene o alıyor. Aa, bunu Palmeiras aldı. Helal olsun la Palmeiras. Dünya Kupası 2026. Tabi biz yok. Biz niye olak? Biz kimik ki zaten amına koyayım. Boş yapma. Kupayı kim kazandı sen bana onu söyle. Kupayı Arjantin almış. Süper Ligi Galatasaray almış. Buna bakmak için özellikle buraya kadar geldim. Oyuncu ödüllerine bakayım. Real Madrid'den altın ayakkabı Mbappe'ye gidiyor. Bu da Real Madrid'den tabi. Bu da Real Madrid. Şaşırmadık. Yükselme playoff'unu finalde kaybettik. Ziraat'te 3. turda kaybettik. Çok çok memnunum. Yani yönetim gene de memnun da işte ben başkandan çekiniyorum. Sarıyer sağda bir ara gelirim de işte bir ara. O ara ne ara bilmiyorum. Vallahi öyle diyorsun da yönetim bir üst lige çıkabileceğim mi hiç bilmiyorum ya. Ya durumlar çok karışık biliyor musun? Ben Gancevi'ydi bu arada oyunu alıyorum. Ben bu şekilde oynayacağım. Hep bu şekilde oynayacağım. Neydi onun adı? Sonraki sezon full böyle oynayacak. Sonraki bölümde bu arada neydi onun adı? Üst lige çıkamazsak bir şey yaparım. Bir şey sezon daha simüle ederim. Keşke konuşabilsem. Sonraki sezon neydi onun adı? Çıkamazsak bir sezon daha simüle ederik. Beyler yapacak bir şey yok. Gene kupa kazanamadık.
Kupayı da geçtim. 1-3 lige çıkamadık. Yani bu videoya nasıl bir kapak fotoğrafı yapacağım hiç bilmiyorum. Çünkü ben genelde hep kupaları kapak fotoğrafı yapıyordum. Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Dediğim gibi bu aralar kanalımız düşüşte. Sizden ricam ne olur yani like atmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Özellikle yorum yani. Hani oğlum video ile ilgili bir şey yaz. Güzel bir şey yaz. Ya da benim ekstra çekmemi istediğin oyun videosu varsa onu yaz. Veya ekstra yapmamı istediğin kariyer varsa onu yaz. Ya ama bir şeyler yaz yani işte. Maksat yorum olsun ki biraz etkileşimimiz artsın. Çünkü kanal hakikaten düşüşte. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bak tam da sabah ezanı okunuyor. Sabah ezanıyla kapanış yapmış olduk. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.